Coğrafi işaretli ürünlerimizi sergilediğimiz reyonlardan bir tanesindeyiz. Bildiğiniz gibi coğrafi işaretli ürünler o bölgeyle özdeşleşmiş çok özel ürünler. O bölgenin toprağı, o bölgenin rakımı, o bölgenin coğrafi özellikleri, o bölgenin iklim koşulları o bölgede o ürünü farklı kılıyor. Bunu da onaylayan bir enstitü var. Patent Enstitüsü bu ürünün farklı olduğunu onaylıyor ve bu ürüne onay verdiği zaman o bölgede sınırlı alanda, bölgesi çizilmiş alanda sadece o ürün o ismiyle anılabiliyor.